Cenk Bey arkadaşım, biz senin gibi villalarda oturmuyoruz.
Olimpiyatta Trabzon'a cehennem olacak, tamam mı? Buradan bütün Trabzonlara sesleniyor.
Ama bu futbolla
Herkes haddini bilsin kardeşim. Burası Beşiktaş, kimse kusura bakmasın. Burada bizim borumuz öter.
Beşiktaş bitti demeden hiçbir şey bitmez.
Abi bu abim Santos'u kovdurmuş, çok iyi yapmış. Ama isyanı var. Serdar Topraktepe Muçi'yi oynatmıyor. üç dört maç oynadı, adam hepsinde gol atıyor. Bu maç niye sonradan giriyor? Bak bu maçı kazansak Başakşehir'i geçeceğiz. Yine direkt Avrupa'ya gideceğiz. Hiç Trabzon'la uğraşmayacağız. Olimpiyatta! Olimpiyatta bir dakika. Olimpiyatta Trabzon'a cehennem olacak, tamam mı? Buradan bütün Trabzonlara sesleniyor.
ama bu futbolla nasıl yeneceğiz?
Herkes gelecek. Herkes gelecek. Gerçek taraftarı görecek. İstanbul'un sahibi Beşiktaş'tır beyler.
Aynen.
Herkes bunu bilecek.
Şimdi abicim normalde Beşiktaş bugün iki puanı bıraktı ama ben bu iki puanı direkt Serdar Topraktepe'ye yazarım. Neden Serdar Topraktepe'ye yazarım? Çünkü biz Serdar Topraktepe başından geldiğinden beri, gerekse geçecek seneden üç maç dört maç neyse yönettiğinden beri biz Serdar Topraktepe'ye çok destek verdik. Fakat bu akşamki veya bugünkü çıkardığı kadroda ben Serdar Topraktepe'nin bu akşamki son maç kariyeri olduğuna inandım. Neden diyeceksiniz? Çünkü normalde mantıklı bir takım sahaya çıkarmadı. Muçi bu takıma on milyon eurolarla transfer edilmiş, ikinci yarı bu takıma adapte edilmiş olarak geldi. Her maçta oynadığı maçlarda gol atıyor. Fakat bu maçta neden ikinci yarı alıyorsunuz? Neden ikinci yarı alıyorsunuz? Ve bizim o kadar çok ihtiyaçlarımız olduğu zaman iki santrofor, üç santrofor olmadı. Bu akşam Mustafa Hekimoğlu'nu yürekten ve sonuna kadar destekliyorum. Sonuna kadar destekliyorum Mustafa Hekimoğlu'nu ve o şekildeyken bile dört tane santraforla oynuyorsun ve Cenk Tosun. Cenk Tosun, ona da madem Beşiktaş'ın çocuğusun Cenk Bey arkadaşım, biz senin gibi biz senin gibi villalarda oturmuyoruz. Yüksek fiyatlarla villalarda oturmuyoruz ama sen önüne top geliyorsan o topa bile koşmuyorsun kardeşim. Biz senin için kendimizi yönetimin önüne siper ettik ama sen de hiç su dolu boşsun. Biz böyle topçu oynayacaksan biz de kusura bakma kardeşim. Herkes Allah'ın yolunu açık etsin. Herkes kendi yoluna gitsin. Ama bize Beşiktaş'ta oynayacak adam lazım.
Evet, Beşiktaş iki puan bıraktı. Ee, ne düşünüyorsun? Aslında son dakikalarda Beşiktaş boğdu ama top bir türlü girmedi. Ee, senin görüşün ne? Nasıl değerlendirirsin?
Vallahi abi şöyle değerlendiririm. Yani Beşiktaş zaten artık ligi kapattı. Yani zaten Başakşehir hazır e, puan kaybetmişken bizim bugün yenmemiz iyi olurdu. En azından hani Avrupa'ya kovalardık. Hani Allah korusun kupayı kaybetsek Avrupa'ya gidemeyeceğiz. Çünkü bugün Trabzonspor Başakşehir'i yendi. Eğer biz bugün Hatay'ı yenseydik o zaman hani kupayı kaybetmemiz hani en kötü bir B planımız olacaktı. O olmadı. Üzgünüz abi.
Ama e, Aboubakar'ın da yuhlanmasına ben çok karşıyım. Sonuçta kupa maçımız var. Yani maçtan önce oyunculara motivasyon vermek, vermek gerekirken burada yapılan şeyi ben doğru bulmuyorum. Beşiktaş'ın oyuncusu yuhlanmaz abi zaten yani. Ben buna her türlü karşıyım.
Daha önceden seninle röportaj yapmıştım zaten. Bayağı cezam vardı, maç cezam vardı, gelemedim. Abi ben buraya boşuna geldim. Vallahi harbi boşuna geldim. Ya abi nasıl desem sana ya, Türkiye Futbol Federasyonu o Mehmet Büyükekşi'nin Allah belasını versin. Abi Beşiktaş'ı katletti. Beşiktaş'ın üzerine hani abi adamın kart çıkmıyor ya karşı tarafa. Sadece Beşiktaş'a. Orada iki tane sarı kart çıkarttı. O da rastgele salladı ikisini. Abi Beşiktaş'ın bu maçı, bak inanır mısın ben Beşiktaş'ım ama bu maçı harbi alamayacağına inanıyordum. Çünkü neden inanmayacak? Şöyle söyleyeyim, Hatay küme düşme oynuyor. Ve Hatay yerden kalkmadı ki abi. Adamlar yerden kalkmadı yani. Belliydi bu maç ve ilk on bire bakarsan hani bu bizim çarşamba günü Ziraat Türkiye Kupası maçımız var. Hani bu Beşiktaşlar hani boşuna hayal kurmasın. O kupa bizim olmaz. Trabzon'a bak üç tane attı adam. Bize bak iki iki kaldık. Yani abi kendi evimizde Hatay'a yeniliyoruz. Yani berabere kalıyoruz. Böyle bir oyunu yok. Yani ben Beşiktaş'ın oyununu beğenmedim. İlk on biri çıkardı. İlk on bire baksan ilk on bir kötü. Yani bilmiyorum abi ne olur sonumuz bilmiyorum. Yani hep her zaman şu stada geldiğimde ya üzülü, üzülerek gitmekten sıkıldım. Harbi sıkıldım. Yani diğer takımların oyununa bakarak Beşiktaş bence birincilik maçı oynuyor ya. Harbi yani Süper Lig maçı oynamıyor abi. Böyle bir maç oynama olmaz. Yani ben de federasyona değil bir şey demiyorum abi zaten. Beşiktaş düşmanı ve Beşiktaş'ı katlediyor. Hakem zaten Arda kardeşler zaten Beşiktaş düşmanı.
Abi bu hakemlerle bu lig bitmez. Zaten bitti, kaldı iki maç. Bu hakemlerle bu lig gitmez abi. Penaltı faulü oluyor, şey kararı verilmiyor. VAR'a gitmiyor hakem. Bizden zaten itiraz eden yok. Cenk, Salih, Ersin kaç yıldır bizim evlatlarımızlar. Hiçbiri itiraz etmiyor. Hiçbiri itiraz etmiyor. Ne bir itiraz var ne bir şey var. Diğer tarafta bakıyorsun Hatay Sporlar. Biz depremzede dedik, kümeye düşecekler dedik. Buraya geldiler, güzelce ağırladık ama bakıyorsun ki yani yere yatmalar, hakeme çirkef çirkef hareketler bunlar yani. Böyle gitmez. Beşiktaş'a gelince bir Barcelona oluyorlar, bir Bayern Münih alıyorlar. Böyle olmaz. Böyle olmaz abi.
Evet, Beşiktaş iki puan bıraktı. Öncelikle bekliyor muydun bu puan kaybını?
İlk önce sesim için çok özür dilerim. Biraz bağırma zorunda kaldık. Ee, iki golü de ben taraftara yazıyorum. Çünkü attığım, attığımız bütün goller taraftarımızın sayesinde oluşan gollerdi. Biz bu maça tabii dinlendirilmeye dinlendirilmeye alışkın bir kadro bekliyorduk. Tabii hep ilk on bir oynayan oyuncularımızın direkt çıkışını beklemiyorduk. Trabzon önümüzde bir Ziraat Türkiye Kupası maçımız var. Ee, bu maçta tabii daha dinamik Beşiktaş için biraz daha yedekte, daha çok dakika şansı bulmak isteyen oyuncuların çıkacağını biliyorduk. Ama şöyle bir şey var ki genç oyuncularımızın hepsine çok teşekkür ediyorum. Özellikle Tayyip Talha'yı da çok beğendim. Ee, Yerli ve genç oyuncularımızın hepsinin, hemen hemen hepsinin neredeyse mükemmel bir oyunculuğu hırsı vardı. En azından bunu gördük. Cenk Tosun konusunda da şunu demek istiyorum. Cenk evet Beşiktaş'ın çocuğu fakat eee, sürekli bir saha içine bahane, sürekli bir el kol beden diliyle ha- bahane üretmeye çalışıyor. Yani Beşiktaş formasıyla bahane değil de alın teri gerekiyor. Daha çok bir koşu, daha çok bir azim, daha çok bir yani e, mücadele bekliyor Beşiktaş taraftarı. Cenk biraz daha beden diliyle biz onu izledik. Bahaneleri üretmeye yatkın bir futbolcu olma yolunda ilerlemiş. Yani olduğu yere kadar demek istiyorum. Cenk sesimizi duyarsa tabii.
Beşiktaş iki puan kaybetti. Öncelikle soru cevap gidelim. Bu e, puan kaybını bekliyor muydun?
Ya şimdi şöyle dürüst olmak gerekirse takımlar ümidimizi kestik. Ben geçen hafta Alanya, normal Beşiktaş maçını hep izliyorum. Alanya maçını izlemedim mesela. Ee, onun dışında şunu demek istiyorum mesela. Yani bugün işte on dokuz Mayıs İstanbul her yerinde on sekiz Mayıs. Yarın her yerde bugün de tonlarca konser var. Ona rağmen otuz beş bin kırk bin kişi Beşiktaş'ı izlemeye geliyor. Beşiktaş futbolcular yine yok sahada. Yani bakın ben buradan dün Cuma günü bilet almaya geldik. Olimpiyata bilet aldık. Olimpiyattan. Bilet almaya geldik. Tonlarca bilet aldık buradan. Takım yine sahada yok. Ayıp yani ya. Yani bir takım kardeşim bir sahada ver, anlayabiliyorum hani Hatay küme düşüyor. Çok ciddi vermiyorsa bir yenin yani otuz beş bin kırk kişi var burada statta mücadele ediyoruz ya. Ayıp ya. Yani onun dışında şunu demek istiyorum. İnşallah kupayı alırız. Biraz ümidim azaldı. Trabzon çok daha iyi mücadele ediyor. Ama çıkacağız. Beşiktaş taraftarı olarak olimpiyatta nasıl biletlersek Beşiktaş'ta olimpiyatta kupayı alacağız inşallah.
Beşiktaş Olimpiyat stadını sever diyorsun.
Biraz gerildim. Fenerbahçeli bir arkadaş abuk subuk konuştu da gerdi bizi. Biraz da gerildim, kusura bakmayın.
Evet, burada bu arada ufak bir arbede yaşandı.
Yani gerek yok arkadaşlar.
Evet, hiç hiç
Ben Kadıköy'de Fenerbahçe'nin dibinde oturuyorum. Beşiktaş formasıyla gezme. Ayıp bir şey yani. Herkes haddini bilsin kardeşim. Burası Beşiktaş. Kimse kusura bakmasın. Burada bizim borumuz öter.
Valla beraberliği son dakikada kurtardık. E, maçın hakkı bence beraberlik değildi. Eğer Beşiktaş e, hak ettiği şekilde bu maç yönetilseydi e, galibiyetle bu maçtan ayrılabileceğimizi düşünüyordum. Ama maalesef yine e, defanstaki zafiyetlerimizden dolayı da e, goller yedik. E, keşke yemeseydik. E, bu e, önümüzdeki kupa finali daha da büyük önem e, arz etti şu anda. Mutlaka kupayı almamız gerekiyor Avrupa'da olabilmemiz için. E, daha sonraki hesapla, hesaplamaları şu anda düşünmek bile istemiyoruz elbette. E, şu anda bütün Beşiktaş'ın o da e, kupa finalinde.
Çok üzülüyoruz, ızdırap çekiyoruz. Ben vallahi bak yemin ederim battaniyenin altına girip ağladığım zamanları biliyorum sinirden. Küçük kardeşlerimi şöyle ağlayıp da abi Beşiktaş hiçbir zaman kazanamaz mı deyip o çocuğun gözü, gözündeki tramvayı görünce ben kahroldum yani. Düşünsene o çocuğun gözündeki o tramvayı, burada konferans ligleri, diğer maçlar. Yani ee, inşallah onlara seneye güzel Beşiktaş izleteceğiz. O kardeşlerime de buradan sesleniyorum. Sizin dünyada milyonlarca kartallar gibi abileriniz var, ablalarınız var. Burada kartallar gibi abiniz var. Sonuna kadar yanınızdayız. Beşiktaş'tan umudunuzu kaybetmeyeceksiniz. O küçük kardeşlerim gelecek. Bayan taraftarlar gelecek. Seneye bu stadı full dolduracağız. Bak göreceksiniz. Ben Hasan Arat'a, yönetime güveniyorum. Hepiniz güvenin. Seneye Beşiktaş bir de yıldız getirecek. Havalimanına hep beraber gideceğiz.
Çok güçlü bir kadro kuracağız. Hiç kimse bileğimizi bükemeyecek ama sadece güçlü kadro kurmak değil. Tribünler farklı farklı konuşmayacak. Hep beraber o Ankaragücü maçındaki gibi birlik beraberlik içinde tribün ayakta tam destek vereceğiz.
Abi.
Ve onun harici son bir şey daha söyleyeyim, kusura bakma. Ve masada güçlü olacağız. Güzel, büyük, güçlü bir lobimiz olacak. Gerekirse yeni kongre üyelerinde güçlü bir lobi kuracağız. Bizi masada da ezemeyecekler, hiçbir yerde ezemeyecekler. Böyle hakem skandalları da olmayacak. Gördünüz mü gördünüz? Çok güçlü bir... Çok, bak burada herkes burada. Bütün Beşiktaşlar burada. Bu taraftar hala alışveriş yapıyor. Biz böyle Beşiktaş'ta yaşayan bir taraftarız. Bizim ciğerimizdir, canımızdır Beşiktaş. Bu kulüp şehitlerin kulübüdür. sekiz tane sporcusuna e, son damlasına kadar kanını, vatan toprağı için şehitleri son damlasına kanını vermiş bir camiadır. Biz o ay yıldız için armasının tam ortasında ay yıldız için ne, ne diyor Lucescu? Ben diyor armanın ortasındaki o ay yıldızın ne anlama geldiğini öğrendim. Onun için Beşiktaş'a diyor koşarak geldim diyor. Biz böyle bir camiayız. Bizi Lucescu başarılı olduğunda engellediler. Daum başarılı olduğunda engellediler. Bizim hep önümüzde Şenol Güneş döneminde engellediler. Hep ket vurdular. Sergen Yalçın döneminde engellediler ama artık bitti. Beşiktaş gözünü açtı, akıllandık. Yeni kongreleriyle Hasan Başkan'la, ne diyor Hasan Başkan? Ben bunlarla tek başıma savaşamam diyor. Merak etme Hasan Başkan. Bak milyonlarca Beşiktaşlı burada. Dünyadaki bütün Beşiktaşlara sesleniyorum. Şehitlerin kulübünün hepinizin üzerinde hakkı var. Bugün Beşiktaş olmasa hiçbirimiz olamayız. Sonuna kadar takımımıza sahip çıkacağız. Ve o şehitlerin hakkı için burada sanatçısından, siyasetçisinden, her meslek grubundan, işçisinden herkese sesleniyorum. Sonuna kadar Beşiktaş'ımızın yanında duracağız. Bu Beşiktaş'ın hakkını yedirmeyeceğiz. Biz size Beşiktaş'ımızı yem eder miyiz be? Son damlasına kadar Beşiktaş, sonuna kadar. Sonuna kadar Beşiktaş. Beşiktaş'ımız gitmeyecek, Beşiktaş'ımız erimeyecek. Sonuna kadar sahip çıkacağız. Seneye de ben kombinemi yeni alacağım. Güvenin Beşiktaş'a, alın kardeşlerim kombinenizi seneye. Yeni hınca hınç dolduralım, biletleri alın. Bu kara, kara duvarı da yapacağız inşallah. Bütün projelerimizi gerçekleştirecek. Sadece futbolda değil. Baskette, voleybolda, handbolda, bütün branşlarda bir numara olacağız. Bütün kupaları toplayacağız. Seneye kimse şampiyonluğa gözünü dikmesin. Seneye şampiyon Allah'ın izniyle biziz. Biz şampiyon olacağız seneye inşallah. Bütün kupalar bizim olacak. Süleyman Seba'nın takımına, Süleyman çocuk, Seba'nın çocuklarını ezemeyecekler. Bizi indirgeyemeyeceksiniz. İki tane büyükmüş. Biz seneye tek büyük olarak bu lige bir dönelim de ondan sonra göstereceğim ben size iki büyüğü. Bak bakalım. Bayern Münih gibi, Almanya'daki Bayern Münih gibi on yıl şu, on beş yıl hatta uzatıyorum ya, elli yıl şu lige bir damga koyalım da ondan sonra göreceksiniz iki büyük olacakmış, beş büyük, üç büyük olacakmış. Onlar hikaye. Biz Anadolu Kulübü değiliz. Biz anlı şanlı hiçbiriniz yokken Beşiktaş Kulübü vardı. Bu ligin kurucusu da Beşiktaş Kulübü'dür. Her şeyi söyleyen Beşiktaş'tır. Son lafı söyleyecek olan da Beşiktaş'tır. Beşiktaş bitti demeden hiçbir şey bitmez. Bu kadar.
Evet, şu an şu an Beşiktaş e, takım otobüsü de gitti ve biz de videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like butonuna basıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.